İrfan kaldır bakayım. Kaldır kaldır İrfan, kaldır kaldır kaldır. <laughs> İrfan bu tarafa getir. İrfan bana dön, İrfan bana dön, bana dön, bana dön. Olay. <laughs> Kaldır yukarı kaldır. Yukarı kaldır oltanı. Evet. Tamam. Nerede? Ali, Ali balığı yakala Ali. Düşme da Ali. Balığı yakala. Aferin. Yakala oğlum. Tamam. Kaldır. Ali kaldır da, Ali kaldır da, Ali kaldır. Ali kaldır. Ali bu tarafa gel. Ali bu tarafa gel. Ulan bu tarafa da olta. At balığı suya. Ya niye kaldırmaysa balığı?
Baba getir. Ver ver.
Tut oltayı. Tut da balığın sırmasını ha. Kaldır diyelim sana bir saat tut. <laughs> Tamam.